Evet arkadaşlar, bugün üç tane tekerleme söyleyeceğim. Bir de Aram Zamzam'la beraber dört tane. Hadi başlayalım. Çan çan çikolata, hani bana limonata, limonata bitti. Hanım kızım gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabucu çalacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. <laughs> Şimdi hep beraber tekrarlayalım. Çan çan çikolata, hani bana limonata, limonata bitti. Hanım kızım gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuğu çalacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. Şimdi arkadaşlar komşu komşu tekerlememizi, tekerlememizi söyleyelim. Hadi başlayalım. Komşu komşu buyur komşum, oğlun geldi mi ey canım? Geldi geldi ey canım. Neler getirdi bakalım? İnci boncuk getirdi. Kime kime getirdi? Sana bana getirdi. Başka kime getirdi? Kara kediye getirdi. Kara kedi nerede? Kedi ağaca çıktı. Peki ağaç nerede? Ağacı balta kesti. Peki balta nerede? Balta suya düştü. Peki su nerede? Suyu inek içti. Peki inek nerede? İnek dağa kaçtı. Peki dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber tekrarlayalım. Komşu komşu buyur komşum, oğlun geldi mi ey canım? Geldi geldi ey canım. Neler getirdi bakalım? İnci boncuk getirdi. Kime kime getirdi? Sana bana getirdi. Başka kime getirdi? Kara kediye getirdi.
Peki kara kedi nerede? Kedi ağaca çıktı. Peki ağaç nerede? Ağacı balta kesti. Peki balta nerede? Balta suya düştü. Peki su nerede? Suyu inek içti. Peki inek nerede? İnek dağa kaçtı. Peki dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Evet arkadaşlar, şimdi üç kere alfabe tekerlememizi, tekerlememizi söyleyelim. Hadi başlayalım. Üç kere A, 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 üç kere B, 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 üç kere A, üç kere B, alfabe. Sütlü kahve, Miki fare, eteğimin pilesi, saçımın lülesi. Ay çok mersim, çok mersim. Ben seni saat onda köş, köşe başı Çin lokantasında bekliyorum. Gelmezsen küsüyorum, yüzüğünü atıyorum, mektubunu yırtıyorum, çiçeğini eziyorum. Ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum. Şimdi hep beraber tekrarlayalım. Üç kere A, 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 üç kere B, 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 üç kere A, üç kere B, alfabe. Sütlü kahve, Miki fare, eteğimin pilesi, saçımın lülesi. Ay çok mersim, çok mersim. Ben seni saat onda köşe başı Çin lokantasına bekliyorum. Gelmezsen küsüyorum, yüzüğünü atıyorum, mektubunu yırtıyorum, çiçeğini eziyorum. Ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Aram Zam Zam şarkısını açıyorum. Evet, açacağım. Evet, bu reklamı da arkadaşlar.
Ram sam sam, ram sam sam, kuli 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, kuli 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 ram sam sam, Arafik, Arafik, kuli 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 ram sam sam, Arafik, Arafik, kuli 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 ram sam sam.
Arkadaşlar siz bunun yabancı olduğuna bakmayın.
Daha hızlı yapabiliriz. Ram sam sam, ram sam sam, kuli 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, kuli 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 ram sam sam, Arafik, Arafik, kuli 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 ram sam sam, Arafik, Arafik, kuli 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 ram sam sam. Hadi hızlanalım. Ram sam sam, ram sam sam, kuli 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, kuli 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 ram sam sam, Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Bence daha hızlı yapabiliriz. Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Daha hızlı, daha hızlı. Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Son sürat. Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam. Arafik, Arafik, guli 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 ram sam sam.
Evet arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, bu ellerim tombik tombik şarkısını açmış da ondan dolayı özür dilerim. Abone olup like atmayı görüş unutmayın. Görüşürüz.